Herkese merhaba. Ee, duvar tipi kumandalarımızla ilgili bir video çekiyoruz. Ee, tek kanallı ve de iki kanallı olmak üzere iki tip e, duvar tipi kumandamız var. E, bunlardaki mantık e, diğer uzaktan kumandalarımızdan birebir aynıdır. E, tek farkı siyah kumandalardaki arkada set deliği ve de kod deliği var. Bunların arkasında herhangi bir e, işlem yapmamızı gerektiren bir e, kapağı açmamızı gerektiren bir şey yoktur. Siyah kumandalardaki e, kodun karşılığı üç tuşa aynı anda basmak olacaktır. E, setin karşılığı ise alt ve de üst yön tuşlarına aynı anda basmak olacaktır. E, şimdi alt ve üst yön tuşlarımızdan başlayalım. Yukarıya bastık, perdemiz yukarı kalkıyor. Aşağı bastık, aşağı kalkıyor. Yönleri değiştirmek için e, alt ve de üst yön tuşlarını aynı anda basarak, yani set karşılığı oluyor, bir hareket algılayacağız e, perdemizden. Ardından ortadaki stop tuşuna uzuncana basıyoruz ve bir hareket daha bekliyoruz. Yönlerimiz şimdi yukarı basınca aşağı, aşağı basınca yukarı e, kalkıyor. E, yeniden bunu düzeltmek için set karşılığı alt ve üst yön tuşlarını aynı anda basıyorum. Perdemizden hareket geldi. Ardından ortadaki stop tuşuna uzuncana basıyorum. Bir hareket daha geldi. Yönlerimiz e, değişti.